Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ayva tatlısı yapacağım. Bunun için gerekli malzemelerimiz ayvalarımız, 7 tane ayvamız, tatlımızın içi için dolması için bir elmamız, iç harcı için bir yarım bardak cevizimiz, bir tutam karanfilimiz, ayvalarımız pişerken renk versin diye diğer bir adı da bamya çiçeği olan hibiskus, tarçınımız, pişmesi için 2,5 su bardağı suyumuz, 2,5 su bardağı toz şekerimiz ve üzeri için kaymağımız bulunmaktadır. Şimdi ayvalarımızı soyarak pişirme aşamasına geçeceğiz. Kabuklarını soyduğumuz ayvaları tenceremize, büyük bir tenceremize alıyoruz. Boş tarafları yukarıya gelmek şekilde tenceremize diziyoruz. Arkadaşlar daha sonra 2 su bardağı şekeri üzerine ilave ediyoruz. 2,5 su bardağı pardon. Ve 2 su bardağı suyu ilave ediyoruz. Bir tutam karanfilimizi içine atıyoruz. Ve renk versin diye ben daha önce bir bardak nar suyu kullanıyordum. Olmadığı zaman nar suyu da kullanabilirsiniz ama hibiskus elime geçti. Bu da çok güzel, çok faydalı bir renklendirici, bitkisel. Üzerine döktükten sonra kapağını örtüyoruz. Yaklaşık 20-25 dakika içinde pişmeye bırakıyoruz. Dur. Ayva çekirdeklerimizi de ilave ediyoruz. Arkadaşlar ayvalarımızı soyduk. Malzemelerini de içine koyduk. Tencerede pişmeye bıraktık. Bu arada biz de ayvalarımızın iç malzemesini, dolma kısmını hazırlayacağız. Bunun için elmamızı soyuyoruz.
Soyduktan sonra rendeleme işlemine geçiyoruz. Rendeleme kısmı da bittikten sonra rendelediğimiz elmayı ocağımızda pişirmeye bırakacağız. Rendelediğimiz elmaları şimdi pişirme aşamasına geçiyoruz. Orta boy bir elmayı rendeledikten sonra tavamıza alıyoruz. Üzerine tam dolu olmayacak şekilde yarım çay bardağı toz şekeriyle pişirmeye bırakıyoruz. Elmalar suyunu çekene kadar pişireceğiz. Elmalarımız yavaş yavaş suyunu vermeye başladı. Biraz daha çektikten sonra kalan malzemeleri ilave edeceğiz. Elmalarımız suyunu çekti. Üzerine yarım su bardağı kadar cevizimizi ilave ediyoruz. Ve 2 tatlı kaşığı tarçınımızı. Sonra karıştırıyoruz. Pişirdiğimiz elmalı iç harcımızı başka bir kaba alarak soğutmaya bırakıyoruz. Ayvalarımız yumuşamaya başladı. Şimdi bunları tenceremizden alacağız. Pişen ayvalarımızı tepsimize aldıktan sonra tencerede kalan suyu süzüp üzerine süzüyoruz.
Arkadaşlar, bu aşamadan sonra tatlılarımızı 200 derecelik fırında tam 15 dakika hafif karamelize olmaya dönmeye başladıktan sonra çıkartacağız. Şimdi fırına. Arkadaşlar, yaklaşık 15 dakika pişen ayvalarımızı çok hafif karamelize ettik. Fırından aldık. Şimdi servis tabağına alacağız ve içlerini dolduracağız. Hazırladığımız elmalı harçtan içlerine koyup üzerine kaymak, ben bir kısmını kaymaklı, bir kısmını da krem şantili hazırladım. Hazırlamış olduğum krem şantili ve üzerine tepsimizdeki suyumuzdan ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, servise hazırdır. Afiyet olsun. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın.